Selam arkadaşlar, FC Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Dün gece bir son dakika gelişmesi yaşandı. Avrupa Süper Ligi kuruldu. Avrupa Süper Ligi ile ilgili tüm detayları, tüm bilinmesi gerekenleri şimdi sizlerle paylaşıyor olacağım. Öncelikle Avrupa Süper Ligi'ni kuran takımları ilk başta açıklamak istiyorum. Toplamda 12 takım kurdu. İngiltere'den 6 takım, İtalya'dan 3 takım, İspanya'dan 3 takım birleşip kurdu bu Avrupa Süper Ligi'ni. İngiltere'den Arsenal, Manchesterunited, Manchestercity, Tottenham, Liverpool ve Chealse olarak dahil oldu. İtalya'dan İnter, Juventus ve Milan dahil oldu. İspanya'dan ise Barcelona, Real Madrid ve Atletico Madrid bu kurucular içerisindeydi. Toplamda 12 takım kurdu ancak bu takımlara 3 takım daha kalıcı olarak eklenecek. En son Paris Saint-Germain bu ligi reddetmişti. Ancak bakalım ilerleyen günlerde nasıl bir gelişme yaşanacak merak konusu. Ve toplamda formatta 20 takım yer alacak. Bu 20 takımdan 15'i sabit olup 5'i her sene değişecek. Ağustos'ta başlayacak olan lig onarlı iki grup arasında oynanacak. Her iki grupta da ilk 3 sırayı paylaşan takım çeyrek finale yükselecek. 4. ve 5. sıradaki takımlar ise çeyrek finale yükselebilmek adına kendi içlerinde bir playoff oynayacak. Çeyrek finaller çift maç üzerinden oynanıp final ise tek maç olup Mayıs ayında oynanıyor olacak. Avrupa Süper Ligi'nin ilk başkanı olarak aynı zamanda şu anda da Real Madrid'in başkanlığını yapan Florentino Perez oldu. Perez'in hatta açıklaması şu şekildeydi, ilk açıklaması. Futbola her seviyede yardımcı olacağız ve onu dünyadaki hak ettiği yere taşıyacağız dedi. Avrupa Süper Ligi'nin kurulması büyük kulüpler dışında, yani daha doğrusu kurucu kulüpler dışında aslında kendi liglerinden de tepki çekti. Yani İngiltere Federasyonu olsun, İspanya Federasyonu, İtalya Federasyonu da aslında Avrupa Süper Ligi'nin kurulmasına karşıydı. Keza Türkiye'de bu Avrupa Süper Ligi'nin kurulmasını desteklemeyen ülkeler arasındaydı. İlerleyen süreçte hatta şöyle bir gelişme de yaşanabilir. Avrupa Kadınlar Süper Ligi de kurulabileceği konuşulan detaylar arasında yer alıyor şu anda. Bu üç takımın kim olacağı, kalıcı olarak 3 takımın kim olacağı merak konusu. İlerleyen zamanda bunları da takip ediyor olacağız. Beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.